Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Geometride yeni bir konu başlığımız var, nokta analitiği. Aslında analitik geometriye giriş yapıyoruz nokta analitiğiyle. Tabii ki alt başlıklarımız analitik düzlemde bölgeler, noktanın eksenlere uzaklığı, bir noktanın orijine uzaklığı, iki noktanın birbirine uzaklığı, orta nokta ve üçgenin ağırlık merkezi. Nokta analitiği dediğimizde koordinat sistemini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Koordinat sistemi apsis ordinattan oluşur ve bu iki doğru ekseni, özür diliyorum, düzlemi dört eşit parçaya böler. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Birinci bölgede dikkat ederseniz x de artı, y de artı. İkinci bölgede y artı x eksi. Üçüncü bölgede her ikisi eksi. Dördüncü bölgede x artı y eksi. Özel isimler. Y eksenine ordinat, x eksenine apsis adı verilir. Merkez ise koordinat sisteminin tam ortası ise orijindir. Bölgelere göre işaretleri bilmemiz gerekiyor diyoruz. Dolayısıyla bize ikiye bir noktası verildiyse her ikisi de pozitif olduğuna göre birinci bölgededir. Eksi ikiye beş, x'i negatif, y'si pozitif. Dikkat edin, x'in eksi iki olduğu yer eksi bir, eksi iki burası, y'nin beş olduğu yer burası. Dolayısıyla bu noktayla gösterilen yer ikinci bölgeye. Her ikisi de negatifse üçüncü bölgeye, x artı y eksi ise dördüncü bölgeye denk gelir. Peki bir tanesi sıfırsa, bir tanesi sıfırsa eksenler üzerindedir. Diğer sayısal değer bize hangi eksen üzerinde olduğunu gösterecek. Bu x'i sıfır, y'si eksi bir olduğu için burada bir noktadır. Dolayısıyla y ekseni üzerine bir nokta. Demek ki x'i sıfır olursa y ekseni üzerinde oluyor. Y'si sıfır olursa x ekseni üzerinde olacaktır. Bir noktanın eksenlere uzaklığı. Arkadaşlar birinci bölgede herhangi bir nokta verirse eksenlere uzaklığını tespit etmek aslında çok kolay. Ezber bir şey yok. Buranın y değeri b, x değeri a değil mi? Dolayısıyla bu noktanın buraya olan uzaklığına baktığımızda buradaki a değeri olacaktır. Yani a değeri y eksenine, b değeri ise x eksenine olan uzaklıktır. Ve burada pozitif değerler olarak alırız. Çünkü uzaklık daima pozitiftir. Mesela şu noktaya bakarsak bu noktanın şu eksene uzaklığı şurası dört birim olduğuna göre A noktası diyelim buraya. A noktasının y eksenine olan uzaklığı şuradaki dört birimden dolayı dörttür. O zaman eksi dörde üç noktasının y eksenine uzaklığı dört birim. Şöyle bir algı. Demek ki bir noktanın x eksenine olan uzaklığı y değeriyle, y eksenine olan uzaklığı x değeriyle belirleniyor. Doğru mu? Test edelim. O zaman bunun x'e olan uzaklığı üç birim mi? Evet, üç birim. O zaman doğru. Tabii ki dikkat ederseniz nokta negatif olmasına rağmen ya da apsisi negatif olmasına rağmen biz o değeri pozitif olarak alıyoruz. Çünkü uzaklık kavramı.
Bir noktanın orijine uzaklığı dersek dikey ya da yatay bir uzaklık söz konusu değil. O zaman çapraz bir uzaklık. O zaman da bildiğimiz Pisagor devreye giriyor. Bakın burası A'ya B noktasıysa apsisi A birim, ordinatı B birimdir. Dolayısıyla şu iki nokta arasındaki mesafe A kare artı B kare ile bulunabilir. A kare artı B karenin karekökü bize bu iki nokta arasındaki mesafeyi verecektir ki bu da orijinle A noktası arasındaki mesafedir. Fakat verilen noktalar orijinden farklıysa o zaman iki noktanın birbirine uzaklığı devreye girer. Ama mantık aynı. Bakın şu iki nokta arasındaki mesafeyi mi arıyoruz? Bize bir yatay bir de dikey uzaklık gerekiyor. Dikey uzaklık dikkat ederseniz B iki eksi B bir'dir. Yatay uzaklık da A iki eksi A bir'dir. Öyle değil mi? O zaman bunun karesi artı bunun karesi eşittir A B'nin karesi olacak. Dolayısıyla A B'nin uzak uzunluğu karekök içerisinde A iki eksi A bir'in karesi artı B iki eksi B bir'in karesi olacaktır. Velhasıl kelam tamamı Pisagor'dan gelen basit özellikler. Formülü ezberlemek zorunda değilsiniz. Her seferinde koordinat sistemi üzerinde noktaları işaretleyerek bunu kendiniz de fark edebilirsiniz. Biz örneğimizi birinci bölgede yaptık ama bu ikinci bölgede, üçüncü bölgede nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Ve geliyoruz orta noktaya. Bir doğru üzerinde orta noktayı tespit etmek çok kolaydır. İki noktayı, <clears throat> özür diliyorum. İki değeri toplar, ikiye bölersin. Eksi üç ile dokuzu topla artı altı, ikiye böl artı üç. O zaman burası üç. Gerçekten de burası altı birim, burası da altı birim. Fark ettiniz mi? Ama koordinat sisteminde orta nokta nasıl bulunur? Bakın tam olarak şurasıdır. Şöyle yapacak olursak. Bu noktayı tespit etmek için apsislerde de ordinatlarda da orta noktayı yakalamanız gerekiyor. Apsiste orta nokta A bir artı A iki bölü iki. Ordinatta orta nokta B bir artı B bir bölü iki olacaktır. Dolayısıyla orta noktayı tespit etmek için bu iki noktanın aritmetik ortalamasını adeta ne yapıyoruz? Alıyoruz diyebiliriz. Evet, epey bir açıklama yaptık. Şimdi bir iki tane de soru gösterelim. Bir dörtgen paralel kenar, özür diliyorum. Paralel kenarda konumlandırma nasıl yapılır? Arkadaşlar bir paralel kenarda herhangi üç nokta verildiyse yine dördüncü noktayı çok kolay bulabiliriz. D, X, Y noktası bulunacak. Öyle değil mi? Mantığımız şu. Dörtgen, çünkü paralel kenarın şu uzunluğuyla şu uzunluğu birbirine eşit ya da şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Bu mantığı kullanacağım. dört iken x ekseninde yedi birim oynamış ve on bir olmuş. O zaman bu da yedi iken yedi birim oynayacak ve on dört olacak. Bu bize apsisini verdi. Ordinatına baktığımızda eksi üç iken dört birim artmış ve bir olmuş. O zaman iki de dört birim artacak ve altı olacak. on dörde altıdır verilen nokta. Hocam dörtten on bir diye düşündük. Şöyle yapsaydık olmaz mıydı? dörtten yedi üç birim arttı. Bu da on birden üç birim artar. Yine on dört olur. Aynı şey.
Ve son olarak bir üçgenin ağırlık merkezi. Yine ihtiyacımızın olacağı bir bilgi. Gayet basit. Aslında kenar ortay mantığından gelen bir şey. Ağırlık merkezi arkadaşlar. Absislerin aritmetik ortalaması virgül ordinatların aritmetik ortalaması. üç tane absis olduğu için üçe bölüyorsunuz. üç tane ordinat olduğu için yine üçe bölüyorsunuz. Hani e, iki nokta arasındaki orta noktayı ararken absis ve absisleri topla ikiye böldü. Aritmetik ortalamaydı değil mi? Hep ortalama değerleri için aynı şeyi yapıyoruz. O neydi? Doğrunun orta noktasıydı ya da doğru parçasının. Bu düzlem parçasının orta noktası. Yine aynı mantıkta. üç noktayı topla üçe böl. Evet. Analitik düzlemde A noktası verilmiş. beşe eksi üç. İlk önce bu noktayı bir yazayım mı ben? beş. Şurası da eksi üç. Bakalım neler soracak. Burası A. Güzel. A noktasının x eksenine göre simetri. X eksenine göre simetri derse eğer x ekseni üzerindeki yansımayı alacaksınız. Yani burada bir ayna var. Nasıl olacak? Ya da buradan katlarsan nereye denk gelir? Şuraya. Burası artı üç olur. Anlaştık mı? Simetri B'ymiş. Tamam. B noktasının Y eksenine göre simetri. Y eksenine göre simetri ise buraya göre katlama alınacaktır. Yani burası beş birim değil mi? O zaman burası da beş birim olacak. Dolayısıyla nokta şuraya gelecek. beşe üç. Bu da C'ymiş. Adam diyor ki B ile C'nin orta noktasının koordinatları çok kolay. Burası eksi beş olacaktır tabii ki. Eksi beşe üç. Diğeri de beşe üç. Orta noktasını bulmak için topla ikiye böl sıfıra, topla ikiye böl üç. Yani eksi beş ile beşi topla sıfır, ikiye böl sıfır. üç ile üçü topla altı, ikiye böl üç. O zaman bu nokta sıfıra üçtür. Peki A ile C'nin orta noktasını sorsaydık yine değişen bir şey olmayacaktı. Bu sefer eksi beşe üç ile beşe eksi üç olacaktı. Topla ikiye böl sıfır. üç ile eksi üçü topla ikiye böl sıfır. O zaman orta noktası orijin olacaktı. Analitik düzlemde bir tane A'ya B noktasının x eksenine göre simetriği B, y eksenine göre simetriği D, orijine göre simetriği C'dir. Tamam. A noktası ikinci, C noktası ikinci bölgede. Tamam. Buradan yola çıkalım o zaman. Şöyle bir koordinat sistemi olsun. Anlaştık. İkinci bölge burası ve C buradaymış. Diyelim ki evet. Böyle bir nokta. Şu anda yerini tam bilmiyorum. X eksenine üç birim uzaklık demiş. X eksenine üç birim uzaklıktaysa şurası üç olacaktır. Y eksenine beş birim. Yani şurası beş birimmiş. O zaman burası eksi beş. Oo, çok güzel. C'yi buldum. Şimdi geri dönelim. Ee, en son A noktasının x eksenine göre simetriği B, y eksenine göre simetriği D, orijine göre simetriği C. A noktasının orijine göre simetriği burasıysa A noktası burada bir yerde olacaktır. beş, üç. Hani ortaokuldan bildiğiniz ezber bir bilgi var. Onu da söyleyeyim isterseniz. Yani göz ucuyla göremezseniz. X eksenine göre simetri alıyorsanız y'nin işareti değişir. Y'nin y'ye göre simetri alıyorsanız x'in işareti değişir. Orijine göre simetri alıyorsanız hem x'in hem de y'nin işaretinin değişmesi gerekir. Buradaki nokta da o. Şimdi A'nın orijine göre simetriği C'ydi. O zaman burası A olacak. Gelelim. X eksenine göre simetriği B. Burası B olacak. Öyle değil mi? Daha sonra A'nın Y eksenine göre simetriği D. Burası da D olacaktır. Zaten her seferinde bir dikdörtgen oluşur. Bu dikdörtgenin alanı beşe beş. Yani sen on birimsin. üçe eksi üç sen altı birimsin. altı kere on altmış birim kare olacaktır. Buradaki dikdörtgenin alanı. Ee, orta noktayı biraz daha farklı kullanacağız. Bakın. Eksi bire altı, üçe eksi iki bir tane orta nokta vermiş. Tamam. Ama başka bir şey daha vermiş. Diyor ki C D üç D E olacak şekilde. Yani atıyorum şurası N ise şurası üç N olacak şekilde bir tane C noktası var. C noktasının koordinatlarını bulun. Tamamen benzerlik, oran orantı mantığı. Arkadaşlar ilk önce şu ikisinin tam orta noktasını bulabiliyorum. Eksi bir ile üçü topla iki, ikiye böl bir. altı ile eksi ikiyi topla dört, ikiye böl iki. Yani bu nokta bire iki. Şimdi mantık şu. Bakın sıfırdan n kadar ilerleyince bire gelmiş. Yani her n birimde bir birim ilerleyecek. O zaman sıfırdan dört n kadar ilerlerse burası dört olacak. Burayı anladık değil mi? Yani n birimde bir ilerlediyse dört n'de dört ilerler. Burası dört olur. Ve yine dikkat edin n birimde bir azalmış. dört n'de dört azalacak. Eksi bir olacak. İşte size C noktasının koordinatları. Mantık bu. Hoppa. Bu noktalar doğru değil mi? Bu arada kontrol etmedim onları ama doğrudur herhalde. Evet, analitik düzlemde üç tane nokta verilmiş. A O B C, A B C O kaç birim karede? Burada yamuk bir tane konveks konkav dörtgen var, bunun alanı. Arkadaşlar alan için üçgensel bölgelere ayıracağız. Nasıl biliyor musunuz? Aha da şöyle. Şimdi bu üçgensel bölgede ordinatı bir olduğuna göre bu yükseklik bir. Şurası da C'nin apsisinden dolayı altı. O zaman şu üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü ikiden üç. Geldik buradaki üçgene. Bakın. Hoppa. Apsisi bir olduğuna göre burası da bir. Ve yine buranın ordinatı sekiz. Demek ki şuranın yüksekliği sekiz. O zaman alanı bir çarpı sekiz bölü iki. O da kaç olacaktır? dört. üç artı dörtten yanıt kaç olur? yedi olur. Tüm şu konkav dörtgenin alanı. Eğer böyle iç bükey ise konkav, dış bükey yani bildiğimiz klasik dörtgenler gibi ise konveks adı verilir. Bunu da unutmayın. Analitik düzlemde düzgün sekizgen D ikiye sıfır noktası, yani şurası iki, güzel. B noktasının ordinatı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikli olarak düzgün bir sekizgende bir iç açı kaç derecedir ya da bir dış açı kaç derecedir onu bulalım. Çünkü şu açıyı bulursam ben şu mesafe iki birimmiş. Burada söylemiş çünkü D noktasının apsisi iki. Diğer kenarları da bulabilirim. Hadi bakalım. üç yüz altmış bölü sekiz dersem bir dış açıyı hesaplarım. Ah, kırk beş derece. Yani bu kırk beş kırk beş doksan üçgeni. E sen iki isen sen de ikisin. Hipotenüs sen iki kök iki olursun. Dolayısıyla sen de iki kök iki olursun. Benden istediği B noktasının ordinatı şu uzaklık değil mi? iki kök iki artı iki birim olacaktır. Birim karelere bölünmüş bir kağıt üzerinde A, B, C, D, E noktaları işaretlenmiştir. A noktası orijin olarak kabul ediliyor. A noktası orijin ise gözlerimi bozan şu şekil. Şöyle çizeyim hemen. Tamam. Diyor ki A noktasına eşit uzaklıkta bulunan noktaların apsislerinin toplamı A, ordinatlarının toplamı B. Ha, bir dakika. A noktasına eşit uzaklıkta bulunan. Evet. Bakın D'nin uzaklığı üç birim. C'nin uzaklığı şöyle yaparsak ikiye bir kök beş birim ama B'nin uzaklığı bire üç olduğu için kök on. E'nin uzaklığı da aynı şekilde bire üç olduğu için kök on. Yani aslında bizden istediği B ve E noktaları. B noktasının koordinatları üç birime bir birim olduğu için üçe bir. E noktasının koordinatları bire eksi üç. Anlaştık mı? Apsisi bir ancak ordinat eksi üç. Apsislerin toplamı dört, ordinatların toplamı eksi iki. Apsislerin toplamı A yani dört, ordinatların toplamı B yani eksi iki. Bu ifadeyi soruyor bize. on iki eksi dörtten yanıt kaç olacaktır? sekiz olacaktır. Analitik düzlemde B noktası eksi dokuza üç olarak verilmiş. Ee, O A çaplı yarım çemberin üzerinde. Tamam. A noktası şurası, hemen yazalım. Buna göre çemberin yarı çapı kaç birimdir? Arkadaşlar çemberin merkezi şurası olsun. Şuraya A, eksi A dersek hani tersten ya böyle negatif kısımda. Yani iki nokta arasındaki mesafeyi bulursam çemberin yarı çapını bulurum. İki nokta arasındaki mesafe bunun koordinatları eksi A'ya sıfır değil mi şu anda? O zaman Eksi dokuz eksi eksi a'dan artı a'nın karesi artı üç eksi sıfırın karesi eşittir. Çemberin yarıçapı aynı zamanda şurası değil mi? Burası da a birim değil mi? Burası eksi a noktası olduğuna göre bunlar a birim. O zaman a'ya eşit olacak. Bu kadar. Hemen bakalım. Kare kökünü karesini aldığımızda ne olacaktır? Eksi dokuz, seksen bir, eksi on sekiz a artı a kare artı dokuz eşittir a kare olacaktır. A kareler gidecek. Eksi on sekiz a'yı karşı tarafa atalım. doksan eşittir on sekiz a'dan a beş çıkacak. A beş ise burası eksi beş noktasıdır ve bu çemberin yarıçapı beş birimdir. Analitik düzlemde A B C D karesinin A D kenarı orijinden geçiyor. A noktasının koordinatları eksi bire eksi iki, B noktası eksi dokuza y, O, C noktası. Eğer koordinat sisteminde bir kare varsa benzerlik ve Öklit çok sık kullanılır arkadaşlar. Bu ikisi var mı ona bakalım. Benzerlik bir kere birçok yerde var. Yani şu üçgenle şu üçgen benzerdir. Burada farklı üçgenler oluşturabilirim. Benzerdir ama ilk önce A noktasının koordinatları eksi bire eksi iki ya. Şöyle yapalım. Şurası eksi bir noktası, şurası eksi iki noktası. Bu ne demektir? Şurası bir birim, şurası iki birim. E burası dik olduğuna göre Öklit'e göre ikinin karesi bir çarpı şurası olacaktır. ikinin karesi dört. Burası bir olduğuna göre demek ki buraya dört birim kalıyor. Bu durumda burası eksi beş noktası. Eğer dört birimse. Bitti mi? Hayır. Şimdi bakın nasıl bir geçiş yapacağım. Hop. Şöyle B'den geçmiş. B'nin apsisi eksi dokuzmuş. Tamam. Dolayısıyla burası dört birim değil mi? Bakın bir sürü alfabeti oluşturabilirsiniz. Şu açıyla şu açı aynı ve karşı kenar iki, komşu kenar dört. O zaman burada komşu kenar dört olduğuna göre karşı kenar iki olacak. Yani burası iki birim. C noktasının koordinatlarını istiyor. Şöyle yapayım bakalım hangisinden geçerek kullanacağım bunu. Burası iki birim, burası dört birim. Şuradan kullanacağım arkadaşlar. Dikkat edin. iki dört ise burası iki kök beş olmuyor mu? iki dört ise burası da iki kök beş. Demek ki bu karenin bir kenarı dört kök beş. Ve yine bu açı çiziksa şu açıda çizik olmayacak mı? Hani buraya nokta dersek mesela çizikle noktanın toplamı doksan. Burası nokta ise buraya çizik kalacaktır. Çiziğin karşısı iki birim, noktanın karşısı dört birim. O zaman K'ya iki K diyebilirim ben buraya. bire iki oran var. Hipotenüsleri dört kök beş ise şayet K kare artı iki K beş K kare eşittir dört kök beş. Y on altı seksen K eşittir dört mü olacaktır? Evet, K dört olacaktır. Yani burası dört, burası sekiz. Bu durumda C noktasının koordinatları. Burasının tamamı dokuz birimdi. dokuz birimden dört birim geri döndük. Buranın apsisi eksi beş. Ordinatı şu yükseklik yani on birim mi? Evet.
O zaman bu noktanın koordinatları eksi beşe on. on altı milyon dört yüz on sekiz bin farklı yönden daha çözebilirsiniz. İnanın ilk aklıma geleni uyguladım. Şuradan da gidebilirdik. Şu üçgenle şu üçgen arasındaki benzerlikten. Zaten hepsi dedim ya, Öklit ve benzerlik dibine kadar bunları kullanacaksınız eğer koordinat sisteminde kare varsa. Analitik düzlemde A noktası dörde bir, B noktası ikiye üç ve Y ekseni üzerine bir K noktası veriliyor. A K eksi B K farkının mutlak değerinin en büyük değerini alabilmesi için K'nın ordinatı kaç olmalıdır? İki farklı şekilde açıklayacağım bunu size. Lütfen dikkat edin. Bakın A K eksi B K'nın büyük olmasını istiyoruz. Dolayısıyla K'yı aşağı doğru indirdiğinizde B K büyüyecek. A K ne yapacak? Küçülecek. E bu fark da küçülecek. Çünkü A K eksi B K'ya bakıyoruz. O zaman bir kere nokta yukarıya doğru gidebilir. Böylelikle A K uzar. B K da uzar ama belli bir açıya kadar bu B K çok fazla uzayamaz. Tam belli bir öyle bir nokta var ki o noktaya gelince artık B K'nın uzama miktarı artar. O nokta hangisidir biliyor musunuz? Tam olarak doğrusal olarak çizdiğinizde denk geldiği nokta neresi ise A K eksi B K farkı orada maksimum olur. Bir şekilde daha açıklayayım mı bunu size? Bakın A K, B K ve A B bir üçgen oluşturuyor. Öyle değil mi? Ve üçgen eşitsizliğine göre A K eksi B K küçük olmak zorunda A B'den. O zaman A K eksi B K A B'ye asla ve asla eşit olamaz. Bu bir üçgense. Ve biz bunu üçgensel hareket ettirdiğimiz zaman hiçbir zaman eşit olamayacak. Ama ne zamanki doğrusal yerleştiririz o zaman A K eksi B K A B'ye eşit olacak ki bu da alabileceği maksimum değerdir. Kısacası doğrusal yerleştireceksiniz. Doğrusal yerleştirdiğinizde bu biraz da e, apsis ordinat olayına bakın lütfen. Dikkat edin. Ordinatını bilmiyorum ama apsisi kaç? sıfır değil mi? sıfır, iki, dört. Ya da şöyle bir şey söylesem size daha çok olur. Bir sonraki videoda detaylı göreceğiz ama ordinatına y diyelim bunun. Şu mantık ideal olacaktır. Bu iki nokta arasındaki eğim neyse bu iki nokta arasındaki eğim de aynı olmalı. Ya da noktalar arası mesafeden de gidebilirsiniz ama eğimden yola çıkmak daha mantıklı. Bu iki nokta arasındaki eğim bir eksi üç bölü dört eksi iki eşittir. Bu iki nokta arasındaki eğim üç eksi y bölü iki eksi sıfır. Bitti. Eksi iki bölü iki eşittir üç eksi y bölü iki. O zaman buranın da eksi iki olması lazım. Y'nin beş olması gerekiyor.
Doğru analitiğinde biraz daha iyi anlayacaksınız. Farklı yönlerden çözebilirdim ama orası biraz kafanızı karıştıracak diye direkt eğimden gittim. Bu daha mantıklı geldi. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi nokta analitiğini bitirdik. Tabii ki doğru analitiğiyle devam edeceğiz. E, o kısım biraz daha uzun ama en zor sorular nokta analitiğinden gelebiliyor. Az önceki kare soruları gibi ya da az önceki çember üzerindeki sorular gibi. Buna da dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.